Aa, iyi misiniz Aysel Hanım?
Ayağım kaydı. İyiyim iyiyim. Ayağım kaydı.
Çok korkuttunuz bizi. Bir yerinizde bir şey var mı?
Kolum biraz şey yaptı.
Ama çok sert düştünüz Aysel Hanım. İnşallah ciddi bir hasar yoktur. Kadir yanıyor.
Ne yanıyor?
Bir şey yanıyor.
Aspiratör!
Fişini çek.
Fişi nerede? Fişi çekildim.
Patlamasın.
Dur fişi yok!
Nerede?
Oh! Fiş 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 fişi bulamıyorum.
Kadir sakın dokunma oraya, çarpılırsın.
Gözün kör olmasın. Sen onu nasıl sıktın onun içine?
İçine sıkmadım ki.
<coughs> Aç camı aç.
Kadir sakin olun, arkadaşlarımız sigortayı kapattı.
Fişi nerede acaba? Allah seni hidayetine al.
Sıkmadan nasıl temizlenecek orası?
Motoruna sıkılır mı kız?
Yeni gelin işte bilmiyor.
Bilmiyor muyum? Ben evde de böyle siliyorum ama patlamıyor benim.
Sen evde de böyle siliyorsan her ay bir tane aspiratör alıyorsundur. Yalnız sıkıntı ne biliyor musunuz? Fişi yok. Direkt duvardaki kabloya bağlamışlar. Biz küçük bir ara verelim. Şu elektrik kablosunu oradan bir ayıralım. Biraz da oksijen alalım. Kaldığımız yerden devam edelim. İnşallah bulaşık makinesi bozulmamıştır.
İnşallah.
Yürü gel gel.
Ocak, aspiratör benim için çok önemli.
Kadir, hallettik gibi.
Efendim. Gibisi mi var bunun? Hallettiysen hallettim de elimizi süreceğiz.
Ben nereden bileyim Kadir, elektrikçi miyim ben? Şimdi sigortayı kaldıracak arkadaşlar. Siz de aspiratörü iki ucundan tutun.
Canımıza kastı var ya.
Dediği lafa bak adamın.
Bana güvenmiyor musunuz? Ben elektrik elektronik mezunuyum.
Her hafta memleket değiştiriyor diye her hafta da meslek değiştiriyor.
Fark ettim. Fark.
Hadi artık açıyoruz sigortayı.
Tırnağımın ucuyla bile tutmam. Aç zaten patlayacaksa patla.
Hazır mısınız?
Hadi aç.
Hayır. <laughs> Açmayın.
Evde hep böyle temizliyorum zaten bunu.
üç, iki, bir, açın.
Patlamadı.
Patlamadı. Şimdi ben açıkken orayı sileceğim.
Ama bunun elektriğini kestiler herhalde değil mi?
Kadir eğil de bak. Aspiratörün motoru yanıp erimiş.
Vay es hakkı.
Elimin değdiği yeri eritiyorum, gördün mü? Tertemiz ettim.
Yürüyen lav. Bir de dediği lafa bak.
Kadir bak kendine dikkat et. Bu yanındaki yeni gelin başına bir iş açmasın.
Az kalıyor kıvılcım çıktı çat çat çut çut.
Çıkabilir.
Hadi devam edelim. Kadirciğim belli ki uzanamıyorsun arkalara. Dur yardım edeyim sana.
Hayır içine girelim kuvveti. Olay benim kuvvetin içine. Kuvvetin içine. Sulara değil almasın. Her yanıma hoplama pakize oturuyor. Adam beni elinde oyuncak etti ya. Vallahi bak bu çıktı ha içini şu kenarları. Ana o kız her yanına streç bağlamış.
Senin elin değecek de çıkmayacak. Var mı öyle bir kireç?
Şunun şeyleri raylarına.
Taharet musluğunu açtı. Orucum bozulacak. Taharet musluğunu açtı.
Ne oldu Kadir Bey?
Kız milletin pis taharet musluğu hep.
Olmaz bir şey, korkma. Boğazına kaçtı zavallımın.
Temiz temiz, korkma.
Kız neyi temiz? Taharet musluğundan çıktı ya su. Sesim gitti.
Kadir kalk, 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 kalk. Zamanım yok, kalk.
Bir peçete ver.
Hemen.
Ama bunu şeyde kullan.
Milletin pis taharet musluğunun suyu yüzüme gitti.
Songül Hanım deminden beri pakladı oraları, merak etme.
Oo gitti o, kalmadı su, neler gitti oradan.
O taharet musluğu nereye direkt değiyor?
Dur Kadir, düşünme şimdi böyle şeyler. Peçeteyle ne yapayım istiyorsun?
Ağzıma alacağım.
Tamam, kapat ağzını. Oh, mis gibi oldun.
Bir daha bunun yüzünü sil de göreyim küveti. Eh Songül abla.
Ne desen haklısın.
Senin gülüne bülbül konmuyor.
Oo, toz kalmış.
Kız sen benden uzunsun.
Vallahi yetemedim. Bir sandalye daha verin, ben hayatta öyle bırakmam. Şu şeye düşmüştü, yıkıyorum şöyle.
Kadir, senden uzun olan yeri boyu değil.
Dili dili.
Aynen öyle Kadir.
Kadir'cim bir dakika canım.
Allah cezanı vermesin.
Evet. Böyle armatürlerimiz şakır şakır olsun. Evet. İyi de bunlar nasıl kurulanacak? Bana güzel bir kuru bez lazım.
Dünyanın kuru bezini verdim de üç tane çift kişilik çarşaf yırttım neredeyse. Ha!
Ay! Kadir!
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Ay ben de sen düştün zannettim. <laughs> Vallahi o düştü zannettim. Allah'tan güzel plastik bir dolap.
Son on dakika.
Sus şu ağzını.
Ay gözüme girdi.
Ne girdi gözüne?
Gözüme girdi.
Ne gel gel gel.
Deterjan ay.
Ne oldu Zeynep Hanım, iyi misiniz?
Ne girdi gözüne? Dur, deterjan girdi, dur.
Deterjan
Yıkayın, yıkayın.
Dur. Açtı mı gözünü?
açamadı.
İyi mi? Bir peçete dur, şurada peçete vardı.
Senin elin kirli, bana ver.
Senin de sanki çok temiz.
Ben eldivenleri yeni giydim.
Yıka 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 yıka.
Gelin böyle, gözünüzü silelim.
Ne sıktın ki gözüne öyle geldi?
Şuradan bir şey yok.
Çek, gitti mi? Dur bakayım. Ha tamam.
Yanıyor mu, yanmıyor mu?
Yanıyor ama olsun, vaktim yok.
Süreyi mi durdursak?
Gözün iyi mi?
He he, acıyor biraz.
Kafanızdan aşağı su dökelim.
Gözüne gitmeyen suyun ne işi var?
Su şey sünger.
Sünger neye lazım? Gözünüzü mü sileceksiniz?
Ya Allah aşkına sen bir dışarıda dur ya.
Ben niye dışarıda duruyormuşum?
Firavunluk yapıyorsun.
Hadi canım sen de. Zeynep Hanım, siz orada ne yapıyorsunuz?
<laughs> Bunlar kaldı.
Gözünüz nasıl oldu?
Yanıyor gözüm, yanıyor gözüm.
İsterseniz süreyi durdurup şu gözünüze bir bakalım.
Gözüm yanıyor. Şunları almam lazım. Çöp nerede? <laughs> Gözüm.
Kumul gibi kumul.
Şu an dakikam gidiyor.
Al. Hadi devamını getir.
Gel atla.
Öyle nasıl tutacağım?
Ayağını kurtar.
Hayır, ben ayağımı kendim salacağım.
Allah seni kahretmesin.
Koskoca herif bile tutuyor diye ben de...
Kendini niye geri attın?
<laughs> Tutmadın ki eliyle böyle ediyor. Sakat kalacağım bir gün ya.
Atlayın Cansu Hanım.
Kız güvenme sakın.
Gel hadi kalk. İyi misin bari Kadir?
İyiyim.
Bu ne hal böyle?
Sen... Ya Allah'ım benim niye hiçbir programda saçım başım elim yüzüm temiz dur.
Kadir sen hiç çocuk olmadın mı? Öne doğru atlayacakken geri gittin.
Şöyle bir kavramadık, şöyle tutan adam nasıl durabilir öyle?
Ama ekrana görünmemek için öyle tutuyorum.
Ha sen ekrana görünme, ben omuriliğimi parçalayayım. Ben şu balkona giriyorum Cansu ki camı temizleyeceğim.
Ama süper kıvraksın, iyi düştün.
Elastik vücudum sayesinde.
Evet Deniz Hanım, Hilal Hanım bu sefer de mutfakta ziyaret etmek istemiş sizi. Öyle hemen de gitmeye niyeti yok, haberiniz olsun. Ne işler karıştırıyorsun sen Kadir?
Heh.
Ne oldu orada? Ne var orada?
Rafı sileceğim şimdi. Tavanı sildim.
Kesin bir şey saklıyor Deniz Hanım.
Yo rafı sileceğim, rafı.
Lütfen.
Arkanda ne saklıyorsun sen?
Ne saklayacağım be, tabure var. Sen tabaklarını sil.
Hayır, hayır, orada bir şeyler.
Fare var, fare gel.
Hayır! Ne yaptın sen bana öyle?
Kesin bir hayvan var orada.
Kalbim çıkacak tik tok tok. Kalbim çıkacak tik tok tok.
Allah'ım programda bir tane normal yok.
Bir şey olmaz. Korkmuyor ama orada bir şey.
Orada bir şey, bu tabaklarını sil, ben şey yap.
Tamam.
Kesin bir hayvan var orada.
Kız gelme diyor.
Çık oradan Kadir, çık.
Gelme, gelme. Bana bak bir şey görmüyorsun.
Ne oluyor Kadir? Konuş.
Bir şey böbrek taşım düştü yere, onu alacağım. Kız manyak mısın sen?
Tik tok tok bir şey olmayın. <laughs>
Tamam, Deniz Hanım'ı da kaybettik sonunda.
Tatsız aşa tuz neylesin, akılsız başa söz neylesin. Oh.
Orada bir şey var.
Hadi artık göster Kadir. Ne var orada?
Elinin körü var, kavanozun altı çıktı.
<gasps> Kadir ne yaptın? Nasıl başardın onu?
Yere koydum silerken çat et.
Ya sen, ya,
Görüyor musun şu başınıza gelenleri?
ya sen ne yaptın öyle?
Ay yazık günah ya, çok pirinç.
Şimdi ayıkla pirincin taşını Kadir.
Ya o pirincin kilosu sen ne kadar sen biliyor musun ya? Ben marketçiyim ya. Ay orada bir şey var.
Korkmayın Deniz Hanım. Pirinç o pirinç. Aa, Kadir ne yapıyorsun? Ne olacak onca pirinç şimdi?
Dökeceğim, ne yapayım, hep cam aç.
Orada su olmaz, günah günah, poşete yapacağız.
Ver bana da tavuklara vereyim Kadir.
Hayır, poşet var orada, poşete koyacağız.
He Esra, tavuklara verelim.
Hadi doldurun uygun bir iki kaba.
Al buna koy.
Sen tabakları bardakları hemen yerleştir hadi.
Tamam. Aa! Ya nazara geldi.
Teyze bizi öldürecek, çık.
Kadir, hep senin yüzünden.
Bir altılı su.
Ne kırdınız?
Bardak gitti.
Bardakçık kırdım. Aa kırıldı. Aa bardak kırılınca göz var. Bütün gözler uzak olsun benden.
Allah'ım sen bana sabır ver, bu bölümü giysin, başka bir şey istemiyorum. Başım çok döndü.
Döner tabii, koşturup duruyorsun.
Kız bırak on dakikayı, zaten yaptık yapacağımız.
Yetiştiriyorsunuz işte, ne yapacaksınız on dakikayı?
Be, be, bez versene be.
Kadir, sen gel önce şöyle bir. Gel bir yüzünü silelim senin. İyi misin Kadir? Gel bir balkona falan çıkartalım seni istersen.
Çok sıcak oldu, onu aldı.
Kadir, sen iyi görünmüyor. Arkadaşlar koşun gelin yardım edin. Esra Hanım, Kadir'i biraz yatırdık, dinlendiriyoruz. İsterseniz gelin siz de görün, içiniz rahat etsin.
Nesi var?
Tansiyonu düştü biraz herhalde ama şimdi iyi.
Kadir, ne oldu? Neyin var?
İyiyim, daha iyiyim.
Vallahi.
Az önce o şey...
Bileklerini ovayım mı? Sen yemek yedin mi?
Yedim yedim yemeği falan yedim de maske taktım ya, herhalde şey sıcaktan bir anda tansiyonum düştü herhalde.
Bir de tu- şeyi döktün klozete. Kazıdın.
Şu an daha iyiyim, az bir hava alayım. Sen kalan son dakikalarına bak, iyice eksiklerine, zaten klozet falan bitti.
Tamam. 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 Hı hı, tamam. Tamam. Sen dinle.
Hadi koş, gözünü seveyim.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bitirmişken tam bitsin.
Tamam.
Esra Hanım, siz temizliğinize devam edin. Biz birazdan geliyoruz. Kadirciğim, hem yoruldun hem de havasız kaldın, değil mi?
Şey, hem maskeyi hem çeperi taktım ya. Bir de çok eğildim herhalde, sıcak oldu buhar.
Şimdi iyi misin?
İyiyim iyiyim, korkmayın, gayet iyiyim.
Tansiyonun düştü.
Aynen tansiyon düştü. Bir tane yoğurt yedim, su da içtim. Kolonya alayım, hiçbir şeyim kalmasın. Korkmayın yani, öyle bir tansiyonla bir şey.
Arada bir düşüyor mu tansiyonun böyle?
Çok böyle şey olursa çok nadir. Herhalde şey sıcak oldu ya, o yüzden oldu.
Tabii.
Şimdi oksijen aldım, temiz temiz geçti.
Söyleseydin, ara verseydik keşke.
Vallahi dedim ha şimdi çıkacağız zaten, son dakikalar dedik ya. Dur şimdi bitecek, dur şimdi bitecek derken istemsiz oldu. Yoksa öyle kendini bırakan biri değilim yani.
Ben bir yarışmacımıza bakıp geleyim.
Tamam, banyo bitsin de gel, sana göstereceklerim var.
Ne göstereceksin?
on dakikayı bulamadı.
Pes yani, şu an onu mu düşünüyorsun?
E ne yapayım, para alıyoruz çalışmamız. Hamak da varmış.
Var tabii.
Hele bir de salıncak yapmışlar.
Taşır mı seni o?
Taşır tabii. Aa bak. Temizlik benim işim, temizlik benim işim.
Hamakta öyle oturulmaz, yatılır.
Hiç desene hamakta yattım mı diye.
Aman dikkat et de düşme Kadir.
Heh, çok sıcak ya. Hele al salla ola.
Kendisi sallar onun.
Beni o hayatta sallamaz biliyor musun? Bak ağaçtan dolayı sallama. Sen onu bırak. Sen benim dediğim gibi salla.
İyi hadi geç, nasıl biliyorsan öyle olsun.
T.
Öf Kadir, ben sana dikkat et düşme demedim mi?
Senin yapacağın işe.
Ben ne yaptım? Sen kendin düştün. İyi misin?
Seni Allah kahretmesin dış ses gibi. Sakatlayacak beni ya. Her zaman gibi eksikler olacak orası mecbur.
Buzdolabı diye tutturduk, buzdolabını yapamadık.
Ne? Ay kız.
Aman Kadir, ne yaptın?
Puanı çekti. Kadir ezildi. Acı var mı?
Cidden sonum artık.
Acı var mı?
Her yerim ıslandı diyor, acı var mı?
Gel Kadir gel, kaldıralım seni.
Şu yanına bak, yanına yap. Ay ay.
Kadir iyi misin? Bir yerine bir şey oldu mu?
Dur ayağımın üstüne düşme. Bir de iyi misin demiyor mu?
Kadir'i öldürecek dış ses ya.
Nazar.
Kadir.
Vallahi nazar.
Dur dur.
Geç Kadir, geç, otur şöyle. Ayağını kurtar oradan.
Ay benim günümde öldürmeyin şu adamı.
Ayağımın arasına girdi merdiven.
Benim günümde öldürmeyin. Bir şey var mı?
O nasıl bir göz kız? Benim temizlik takıntımı tüm Türkiye biliyor. Ama seninkini bilmiyorlar. Gel az da sen anlat.
Anlatayım. Benim temizlik takım...
<gasps> Kadir, çok geçmiş olsun.
Ya bana dersi sakar diye.
Kem gözlü dış ses ne olacak?
Teessüf ederiz Kadir'ciğim. Ne kem gözlülüğümüzü gördün. Hem bizim nazarımız değmez sana. Ama tabii Mertcan Bey için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz.
Bir de gözlüklerin üstünden bakıyor zaten. Televizyon düştü.
<gasps> Ne yaptınız Emine Hanım? Kırdınız televizyonu.
Kadir.
Kız ne yaptı? Allah seni bildiği gibi yapsın. Sen
Kırılmadı. Kaydı.
kız koca televizyon.
Hayır.
Tut şunu kız.
Ben nasıl tut?
Daha masaya koy, masaya gel.
Masaya.
Vah vah! Kırıldı televizyon Kadir.
Televizyon kırıldı. Süpürgeye bak. Seni Allah bildiği gibi yapsın. Ben sana hiçbir şey demiyorum.
Nasıl böyle bir şey oldu hiç anlamadık.
Nasıl becerdin bunu?
Böyle çekiyor.
Kaç saat oldu sen bu salona gireli? Kaç saat? Sa kaç saatimiz kaldı bizim?
yirmi altı dakikanız kaldı.
yirmi altı dakika. Bu salona ne zaman girdik biz?
Bir buçuk saat kadar oldu.
Bir buçuk saattir aşo hap kadar salondan çıkamadın. Döndün döndün durdun, döndün döndün durdun. Şu bak, şu çekyatı çek, şu çekyatı çekseydin, duvarı silseydin, altını silip çekyatı isteydin.
Duvar duvar dediler, duvarları sildim.
Bunu çek, bir duvar sildin, bir ittin, onu çektin, karman çorman ettin iş.
Peki ne yapacağız şimdi Kadir? Televizyon kırıldı. Süpürgenin borusu da yamuldu.
Emine düşünsün, ben ne yapayım, ben mi düşürdüm?
Emine Hanım, artık bu saatten sonra mecburen verdiğiniz zararı karşılamanız gerekecek.
Ka- karşılayacağım Yani evdeki televizyonumu getiririm, ne yapayım?
Çok moraliniz bozuldu farkındayız ama biz de kara kara ev sahiplerimize durumu nasıl izah edeceğimizi düşünüyoruz Emine Hanım.
Kız bana bir jilet ver, jilet.
Jilet mi vereyim?
Evet.
Tel vereyim mi? Tel vereyim mi Kadir?
Allah senin canını almasın. Yavaş kız, o nasıl düşmek?
Betül Hanım, iyi misiniz? Bir şeyiniz yok ya.
Kız iyi misin?
İyi, devam et.
Beynini patlatacak kadın ya.
Süreyi durdu. Ay. Lan süre.
Aklım çıktı. İyi olup kötü olduğunu anlamıyorsun ki, her haline aynı şekilde.
Hadi Kadir.
İyi misin? Başın başın iyi mi?
Başım değil. Ay. Kadir. Bana beyaz çizmeye getirin bu kayı.
Ne yapıyorsunuz orada?
Ersin duvar silmemi istedi.
Aa! Elsin'in lafı kızın ayağını yerden...
Ödümü koparttınız. İyi misiniz?
İyi miyim, bomba gibi.
Dur yavaş kalk, yavaş kalk.
İyi miyim, bir şey olmadı.
Aman yavaş yavaş hareket edin.
Süren durdu, bir kalk. Bir eğil bir, omuriliğin iyi mi? Otur şuraya, otur.
Kuyruk sokuğum biraz ağrımış.
Otur, otur, otur.
Neden tuzak kurdun Gizem Hanım'a Kadir? Resmen cam gibi yapmışsın parkeleri.
Yerler çok lekeli diye sabunladım bir. Garibi.
Seni Allah kahretmesin.
E ben iyilik yaramıyor salonun yerleri. Ben yaranamıyorum, vallahi yaranamıyorum.
Ay yok gel.
Bak sen, demek sinsi sinsi ondan gülüyordum burada Kadir.
O yüzden duvara silmedi.
<laughs> Evet, planını yaptım. Heidi ile Peter geldi.
Anam anam anam.
Amca kolay gelsin.
Kolay gelsin. Bu at e, uysal mı amca?
Abi eşek.
Ha, atına binmek istiyoruz da Kadir Bey yalnız eşeği tercih etti. Tamam, ben at ben atı tercih ettim.
Gel.
Kadir Bey eşeği tercih etti. Ne diyorsun Kadir Bey?
Ben eşek seviyorum.
Ay bu şey yapar mı?
Bir seveceğim, ben eşeği binmem zaten de gel.
Kızım. Kuzum gel. Anam o vuracak.
Ay bu atın da bir yıkanması lazım.
Ay evet. Kadir o kadar temizlik hastası atı yıkamayı.
Yıkamayı.
Burada mısın?
Niye kaçıyorsun Kadir?
Ay tekme attı.
Yok canım, bizim de gözümüzün önünde oldu. Hayvan sana selam verdi sadece.
Hem de yat baksana.
Bak ben ben dibine girmedim anlamış.
Otur bari şöyle.
İnanmıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.